Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir. Evet, bir pazar gününde yepyeni bir açılım ile sizlerleyim. Bugünkü açılımımızın konusu şöyle bir anın enerjisiyle bu pazar gününde bir bakalım anlık enerjilerde aklınızdaki kişinin size karşı en derin duyguları, hisleri nedir, neler düşünüyor, e, aklından neler geçiyor. Böyle bir güncel enerji yapacağız. E, kolektif bir açılım olacak. Aslında deste seçmeli yapacaktım ama bu konuyla gerçekten deste seçme enerjisi benim enerjimle uyumlanmadı. Ama inşallah deste seçme bekleyen arkadaşlarım için bundan sonraki videoyu e, deste seçmeli yapmayı düşünüyorum. Bilginiz de olsun. Zaten ara ara da yapıyorum yani herkese hitap etmesi açısından. Evet, aklınızdaki kişi sizin için herkes olabilir. Siz kim için dinlemek istiyorsanız o kişiye niyet alarak dinleyebilirsiniz. Bununla ilgili şuna da değinmek istiyorum. E, açılmışken hazır. Ya bununla ilgili birkaç kez yorum gördüm. Yani neden hep aklımızdaki kişi ya da neden hep ayrı olanlara e, açılım yapıyorsunuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. İster tek deste olsun, ister deste seçmeli olsun. Açılımlarımızın genelinde zaten ayrı olabilirsiniz, devam edebilirsiniz, evli olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz veya bir dostunuz, bir arkadaşınız olabilir. Ben her defasında zaten bunu açıklıyorum. Yani burada önemli olan sizin kim için dinlediğiniz, niyetiniz önemli. Sonuçta geniş bir kitleye hitap ettiğimiz için bireysel bir bakım değil, yani sadece ayrı olanlara değil, ilişkisine devam eden kişiler için de yaşanılan e, bazı işte sorunlar, sıkıntılar varsa e, bununla ilgili de zaten hepsini dahil ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Zaten mükemmel giden ilişkideki kişinin tarotta ne işi var? Doğru değil mi? İlişkisi mükemmel giden bir insan niye tarot izlesin? Niye e, bu enerjiye dahil olsun? E, yani zaten hani sadece dediğim gibi ayrı olanlar değil. Bir de hani aklımdaki kişi deyince, yani şöyle mantıken şöyle arkadaşlar, yani ben aklınızdaki kişi diyorum, siz hayatımdaki kişi deyin veya ayrıldığım kişi veya can ciğer arkadaşım, dostum diye alabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? E mesela eşiniz de aklınızdaki insan oluyor. E veya ayrıldığınız kişi de veya devam ettiğiniz ilişkideki insan da zaten aklınızdaki kişi oluyor. Hani oradaki o başlık, e, o kelimeye takılı kalmayın lütfen. E, ben hani o şekilde hitap ediyorum. Başlığımız hep öyle. Sadece konular zaman zaman değişebiliyor biliyorsunuz ki. E, yani gerçekten bu tarz yorumlar böyle bile isteye mi yapılıyor bilinçsizce bilmiyorum ama e, es de geçemiyorum açıkçası. E, hep açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. E, ama hani evet, bazıları böyle biraz kasıtlı negatif enerji yaymak için de illa e, hani oradaki enerjiyi bozmak için yapanlar var. Onlar ayrı ama gerçekten hiç bilmeyenler için de e, mesela ilk defa tarot baktıran, bireysel bakım alan arkadaşlarımız da var. En azından onların da bilgisi olması açısından e, burada topluca paylaşmak istiyorum. Yani yorumlarınızda emin olun ciddiye alıyorum tabii ki.
Ee, öyle eleştiri ya da hakaret, aşağılayıcı yorumları değil. Onları zaten emin olun direkt siliyorum. Çünkü alanı bozmaya çalışıyorlar bile isteye. Ama onun dışında da e, bilmeyen arkadaşlarımızın da bilgisi olsun. Burada kimse sizin dinlemek istediğiniz insan her açılımımız için o kişiye niyet almanız yeterlidir. Ve burada çıkan enerjiler uyuyorsa o şekilde alabilirsiniz. Hadi bakalım, çok uzatmadan devam edelim. Başlayalım hemen. Evet, beni izleyen arkadaşlarım için en doğru şekilde gerçek bilgi ve enerjilerin görmemiz, duymamız gereken ne varsa sizler için doğru kanaldan, ilahi kaynaklardan almaya niyet ediyorum. Bakalım şöyle bir anlık olarak, yani anlık enerjide aklınızdaki kişi tam şu anda size karşı nasıl bir enerji içerisindeymiş? Bakalım ne düşünüyor, ne hissediyor? Yuva, ruhtaki boşluk ve salıverme. Evet, şimdi aklınızdaki insan, şöyle söyleyeyim size karşı bakın bir yuva, bir aile sıcaklığı, bir özlem içerisinde görünüyor. Kendini ruhsal olarak çok büyük bir boş, boşluk içerisinde hissettiğini, sanki böyle ilişkinizde hani aranızda gerçekten güçlü bir bağlantı var ama e, bu ruhsal boşluk onu o kadar bitirmiş ki biraz kötü enerji ve düşünceler onun üzerinde hakim. Bu da ister istemez sizin ilişkinizi etkileyen bir durum içerisinde görünmekte. Bununla bir ilgili bazı konular, sıkıntılı sorunları artık böyle boş vermek, gerçekten arkada bırakmak. Çünkü ilişkinize dair sıkıntılar var. Bir tarafta size karşı mesela hayalleri, özlemleri varken diğer tarafta bir boş vermişlik moduna giriyor. Çünkü cidden ruhsal bir boşluğa düştüğünü, kendince artık böyle hani iç dünyasındaki o karanlık enerjinin, gölgelerin e, tamamen aydınlığa çıkaramadığı bir durum içerisine giriyor. Yani biraz karamsar mod içerisinde ama diğer yanında da ciddi anlamda bir özlem, hani bir aile, böyle aynı yuvayı paylaşmak, aynı ortamda olmak size ihtiyaç duyduğu bir durum içerisinde. Peki neler hissediyor bakalım? Tılsım ikilisi, evet, yani enerjisel olarak da zaten bu ikilem duygusu içerisinde görünüyor. Yıldız, aydınlığa çıkmak, ferahlamak, bakın tamamlanma, bir aile, bir yuva, e, ruh eşliliği, aranızdaki onun aslında ruhundaki boşluğu sizinle tamamlayabileceğini hissediyor. Geçmişte yaşadığınız günleri çok özlediğini, aranızdaki geçen duygusal bağın, onu çok fazla böyle hatıralar, özlem. Bakın yine ayrılanlar için algılamayın. Yani şu an devam eden bir ilişki içindeyseniz de hani artık böyle eskisi gibi değiliz, sürekli bir belirsizlik yaşıyoruz diyorsanız da sizler için de aynı şekilde söylüyorum. Ama geçmişte sanki aranız o kadar iyiymiş ki, o kadar güzel bir sevgi, e, o kadar mutlu bir ilişki varmış ki bu insan da hep o günleri arıyor. Çünkü çok fazla duygusal olarak düştüğü boşluk onun e, hayatında bir çıkmaz içerisine girdiğini göstermekte.
Bu insanın size karşı şöyle söyleyeyim, bakın gerçekten aslında niyetinde ciddi eylemler, ciddi adımlar atmak, ilişkinizi taçlandırma düşüncesi, duygusu da var. Şunları bir alayım. Zaten bunları yorumladık. En azından kalabalık olmasın. Kişinin e, sizinle alakalı olarak şöyle e, biraz böyle hani ona çocuksu duyguları, masumiyeti hatırlattığınız, sizinle kendini aydınlattığını, geleceğe dair sizinle ilgili planlarının olduğunu, bunları gerçekleştirmek istiyor. Biraz galiba bu insanın üzerinde negatif enerjiler hakim. Yani e, ilişkinizle ilgili mesela e, var olan konularda işte başka bir konu, üçüncü bir kişi meselesi olabilir ama burada her ne olursa olsun size karşı bakın şu anki anlık enerjisi çok yoğun duygularda ve geçmiş anılara odaklanmış. Hani eskiden ne kadar mutluyduk, ne kadar güzel bir ilişkimiz vardı, hayallerimiz vardı. Şu an kötü mü? Birazcık böyle bir belirsizlik var. Yani tutarsızlık duyguları içerisine girmiş. Birazcık e, açıkçası aklınızdaki insan gelenekselliğe e, düşkünlüğü var. Kendi ailesinden gelen yapısı, yetiştirilme tarzı. Bunlarla ilgili yıkamadığı duvarları çok fazla. Sizinle konuşmak, kendini ifade etmek, bu sadece telefonla konuşmak veya bir iletişim halinde olmak değil ama kendini anlatmak istiyor, kendini ifade etmek istiyor. Bakın kişinin gerçekten kendi iç dünyasında çok çocuksu, böyle kırılgan bir duyguları var ama yine de ne olursa olsun sanki bir yerde böyle kendince bir otorite koymaya çalışıyor. Çünkü bu şey gibi. E, mantığı ve e, duyguları onun e, gerçekten o iki noktada e, hani sürekli dengesizleştiriyor. Şimdi maddi konularla ilgili de biraz sıkıntılar yaşıyor olabilir. Hiçbir işi yolunda gitmiyor olabilir. Buna dair e, ilişkinizi et, etkileyecek çok e, önemli faktörler görünüyor. Aranızda evet kültürel farklılıklar, yaş farklılıkları, mesafe farklılığı, bunların da etkisi var gibi ama size karşı şu an hissettiği duygular çok yoğun bir özlem, geçmiş hayallerde yaşama, geçmiş anılara odaklanma, eylem sağlamak veya hani eskisi gibi olabilir miyiz, geçmişe dönebilir miyiz bilmiyorum diyor. Çünkü daha e, yaşanılan süreçte bu insan gerçekten e, bambaşka bir boyuta geçmiş. Yani onun o yıkamadığı duvarları onu aslında <clears throat> bir nevi hani olgunluk evresine getirmiş ama her ne olursa olsun kendini anlatamadığını, yani açıkçası şunu söyleyeyim, onu anlamadığınızı düşünüyor. Yani aslında diyor ki benim niyetim hani sana karşı böyle saf, tertemiz bir ilişki yaşamak. Hani sana yanlış yapmak değil. Seni mutlu etmek, hayallerimizi tamamlamak, mutlu sona varmak. Çünkü biliyorum sen yani benim hayatıma mesela bir eş olarak da anne baba olarak da kendinize göre alabilirsiniz bunu da.
Yani e, seninle mutlu olacağım, ruhumdaki tüm boşlukları seninle tamamlayabileceğimi biliyorum. Çünkü bu insanla bakın siz neler yaşarsanız yaşayın, iyi ya da kötü, bu insan üzerindeki etkiniz çok fazla. Yani onda çok büyük böyle etki bıraktığınız, sizin rahatladığını düşünse de gerçekten biraz negatif, olumsuz enerjiler de onun hayatında çok fazla görünüyor. Ama size dair e, hissettiği şeyler hiçbir şekilde de değişmiyor. Yani güçlü duygular var. E, ama bunu ifade etmekte de zorlanıyor ya da e, sizin beklediğiniz şekilde anlatamıyor veya gösteremiyor. Böyle bir durum e, görünüyor şu anki anlık e, hislerinde. Peki <clears throat> ne yapmak istiyor? Yani bu ilişkide gerçekten aklınızdaki insan şu anki bu enerji ve niyetine bağlı olarak sizinle ne yapmak istiyormuş bir bakalım. Kupa onlusu. Vallahi çok iyi geldi. Değnek sekizlisi, kupa dörtlüsü, tılsım dörtlüsü, değnek dörtlüsü. <laughs> Oo, dört yüz kırk dört bakar mısınız? Şimdi dörtler de bir tamamlanma enerjisini temsil ediyor. <coughs> Çok pardon. Diğer kartlarımdan da alacağım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ne yapmak, ne yaşamak istiyor aslında? Aile. Arkadaşlar ne kadar gerçekten böyle e, bakın yuva, aile enerjisi çok yoğun geldi. Mesela evli olup evliliğinde problem yaşayan, evliliği yolunda gitmeyen arkadaşlar için de aynı şekilde. Yani evliliğinizi kurtarmak, belki gerçekten mutlu bir sona ulaşmak istiyor olabilir e, eş, eski eş ya da eşiniz. E, tabii ki ilişki anlamında ilişkiye devam edenler, belirsiz olanlar için de yani bu insanın sizinle ilgili çok fazla hayalleri olmuş. Belki bunları sizinle paylaştı, belki paylaşamadı. Hiç fark etmez. Onun niyetinde, düşüncesinde bu kişi diyor ki bakın ta ilk enerjide bile bir yuva geldi. Bir yuva özlemi. Belki hani bu niyet içerisindeydiniz. Bir evliliğe gidecektiniz. Ciddi adımlar atacaktınız. Bir şeyler oldu, bozuldu. Ama diyor ki ya ben belki kendi ailesi var veya hani ayrılmıştır, eski eş, çoluk çocuğu vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani hani ben sende hissettiğim sıcaklığı, o hani yuva sıcaklığını, e, yani bir nasıl diyeyim aile içerisinde, mutlu bir aile içerisindeki o e, şey vardır ya, şefkat, özlem. Bu duyguları sadece seninle yaşıyorum diyor. Seninle hissediyorum diyor. Devam edelim bakalım. <laughs> Aa, çok enteresan ya. Şöyle göstereyim kartları. Biraz indireyim. Bakar mısınız ne kadar... Şimdi şunu da açıklayayım. Hatta bir kere böyle bu tarz bir enerji geldiğinde biri şey demişti. O kendi ailesidir falan. Hani kendi hayatında evli olduğu kişi veya başkasıdır. Hayır. Bu sizinle ilgili ne yapmak istedi arkadaşlar. Size niyet alıyoruz. Yani beni izleyen arkadaşlara niyet aldığımız için başkasıyla ilgili değil. Tamamen sizinle ilgili bu durum.
Yani burada da bir ev kartı geldi. Düşünün yani şuraya bakar mısınız? Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki insan diyor ki ben seninle mutlu, bakın hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum, mutlu sona gitmek istiyorum. Birçok zorluklar yaşamış olabiliriz. Senden bir çocuğum olsun veya işte çocuklarınız varsa e, hani iki tarafında geçmişten olan ilişkisinde herhangi bir durumda hani böyle bir yuva kurma, e, birliği, beraberliği, bütünlüğü sağlamak istiyorum diyor. Seninle aynı çatı altında yaşamak istiyorum. Ve aramızdaki etkileşimin hiçbir zaman bitmeyeceğini bilmiyor, bitmeyeceğini biliyorum. Yani bazı şeylerin belki hızlı gelişmesini istiyorsun. Evet, e, şunu söyleyeyim. Bakın ufukta her ne olursa olsun gerçekten bir aydınlanma var. Biraz mutsuzluk, karamsarlık, melankoli duygular. Şimdi kişi, e, buradaki karakter için söylüyorum. Şimdi aklınızdaki insanda şöyle bir şey var. Aşırı hayalperest, aslında aşırı duygusal ama dışarıya bunu göstermiyor. Yani size bunu yansıtmıyor. Hatta o kadar çok belki tahmin edemeyeceğinizden daha yoğun duyguları var ama size cimrilik yapıyor. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl sevgi? Yani kişi karakteriyle ilgili bir şey. Herkes için aynı değil ama şimdi diyor ki mesela düşünüyor adam ya da kadın, işte fark etmez, <laughs> adam diyoruz, kendinize göre alabilirsiniz. Ağzım alıştığı için öyle söylüyorum. Ama şöyle bakın, ilişkinizde gerçekten çok belirsizlikler, sıkıntılar, böyle takıntılar çok mevcut. Bu da ilişkinizin dengesini sarsıyor. Yani sağlıklı bir ilişki yaşayamıyorsunuz. Mesela bu insan size bir şey yapıyor. Ee, işte sizi üzecek bir şey yapıyor ya. Sonra kendini geri çekiyor. Ondan sonra kalkıp bu sefer pişman oluyor. Hayal kırıklığına uğrattığını ve hani etrafında belki birçok fırsat olmasına rağmen hiçbirini görmüyorum. Çünkü hep aklım kalbim seninle diyor. Ama ilişkiyi de sağlıklı bir şekilde yürütemiyoruz. Çünkü çok takık. Yani gerçekten kafasını çok fazla ayrıntılara takıyor. Çok detaylarda kayboluyor. Bu da sizin ilişkinizi etkiliyor. Bu insanın size karşı bakın inanılmaz bir tutkusu var. İnanılmaz derecede güçlü bir bağlantısı var arkadaşlar. Buradaki enerji için söylüyorum. Ama biraz dediğim gibi maddi konular, belki sorumluluklar, yükümlülükler onun üzerinde o kadar ağırlaşmış ki hani eğer benden bir şeyler verirsem kaybederim korkusu da yaşıyor. Kendinden o yüzden ödün veremiyor. Ama diyor ki benim niyetim, benim yaşamak istediğim hayat seninle gerçekten mutlu bir sona varmak. Belki evlilik, belki aynı çatı altında olabilmek, bir kutlama, bir sevinç yaşamak, seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Kartlar aslında çok net geldi. Zamanı artık böyle hani belki zamanının geldiğini düşünüyor. Bakın ok nedir? Hızlı gelişecek olaylar ve zaman daraldı, artık ben de sabretmek istemiyorum. Artık ben de bu beklemeden çıkmak istiyorum diyor.
Şimdi burada tilkilik yapıyor biraz da tabii ki. Aslında bir şeyleri gözlemleme de diyebilirim. Kendince mantık çalıştırmak, strateji yapmaya çalıştı. Yani hani akıllı davranayım, kendimden bak bu kadar acı çektiğimi, onsuz mutlu olduğumu, onsuz ne kadar böyle melankolik duygular içerisine girdiğimi görmesin diye bu konuda da bir şey yapmak istiyor olabilir. Yani akıllı davranmaya çalışıyor, anlatabiliyor muyum? Tilki her zaman aslında kötü değildir. Yani e, hep böyle hani kötü anlam değil ama biraz akıllılıktır. Bazen evet aldatma, aldatmacayı, yalanı dolanı da temsil eder ama bazen gerçekten hani tilki gibi keskin zekaya sahipliği derler ya. O da hani kendince aslında zekasını ön planda tutmaya çalışıyor ama onu da yüzüne gözüne bulaştırıyor galiba. Öyle bir durum var. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu insan sizinle bakın bir kutlama, yine kutlama. Birlik beraberlik sağlama isteği içerisinde. Zaten en önemlisi birlikte bir yuva kurmak. Eğer e, ilişkide bazı şu an bu niyet içindeyseniz, her iki tarafta bu beklentideyse, bununla ilgili eğer beklentiler e, karşılayacak yeterince o şey yoksa, e, kimya veya engeller varsa bunları da çözmek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani aklınızdaki insan diyor ki ben seninle mutlu bir ilişki yaşamak istiyorum ama saplantılı duygularım, takıntılarım, kendi bildiğimiz, doğru bildiğimi zannettiğim düşüncelerimden çıkamıyorum ama seni de kaybetmek istemiyorum. Ben senin gitmene izin vermek istemiyorum diyor. Şimdi tutarsızlık e, diyebilirsiniz. Evet, tutarsızlık var maalesef. Ama e, hani daha mı iyi, daha yoğun olarak da güzel şeyler var. Biraz bu takıntılardan belki aydınlığa çıkması gerekiyor aklınızdaki insan. Çünkü zaten bakın düşüncesini niyetine de yansıtıyor. Yani o anlık düşüncede yapmak istediği, yaşamak istediği şeyler zaten alenen açık yani burada. Peki e, ne soralım? Soru gelmiyor şu anda. Yani yapmak istediği, yaşamak istediklerini zaten sorduk. Peki ne yapacak diyelim mi? <laughs> Hani bu şey gibi oldu. Sorunun içinde soru çıkarmak gibi oldu ama e, hani anlık enerjilere baktığımız için de. Peki gerçekten bu niyetini, yani ilişkinize dair hayalleri, niyetleri gerçekleştirmek için bir çaba sarf edecek mi? Yani mücadele edecek mi? Bak ben seninle ayrılmak istemiyorum. Ee, seninle ilgili de çok güzel hayallerim var. Ben bunları gerçekleştirmek istiyorum. Yapacak mı? Bakalım. Yani bir icraatını görelim, yapacak mısın diye, değil mi? <laughs> Ay, bakar mısınız ya? Cidden çok enteresan. Yani o kadar kart çekiyoruz, şey karıştırıyoruz. Yine geldi arkadaşlar. Bakın bu enerji kesinlikle net. Aa, iki tane denge kartı geldi. Kartı karışmış fazla demek ki. Bunu çıkarıyorum. Fazla basılmış galiba. Tılsım kraliçesi. Aslında ben bu desteği çok oldu alalı ama çok sık kullanmadığım için gerçekten hiç fark etmedim. İki tane denge yanlış basılmış galiba. Ya da fazladan basılmış. Evet. Şöyle yedi kart yapalım biz burayı. altı oldu. Bir kart daha istiyorum.
Dedim, iki kart geldi. Peki. Çok değişik bir enerji gidiyor şu anda cidden. Bakın adalet ve araba kartı geldi. Süper. Peki peki şimdi diğer kartlarımızdan da alalım bakalım. Yani şu kupa onlusu cidden bireysel bakımlarda bile böyle hani her soru cevap tarzında yaptığımızda da bazen enerji o kadar net ki yani her soruda aynı kart bile çıkabiliyor. Bu tamamen kişilerin enerjisiyle ilgili bir durum. Haç, evet, zorluklar, pusula, telafi, kutlama, fırtına. Peki nedir bu fırtınanın akıbeti bakalım. Labirent, evet, bir karmaşa, bir kaygı endişesi, çıkışı bulmaya çalışmak. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki insan şöyle söyleyeyim. Bakın burada gerçekten bir eyleme, yani ilişkinizle ilgili hayallerini gerçekleştirmek için bir çaba sarf edeceğini, bu ilişkide sizinle dengelendiğini ve dengede kalmaya çalışarak, yani dengeyi kuracak. Hani ilişkide alma verme dengesi, biriniz çok veriyorsunuzdur, biriniz çok alıyorsunuzdur. Her ne olursa olsun diyor ki ben seni hayatımdan asla çıkarmak istemiyorum, kaybetmek istemiyorum. Ben bir uyanışa geçtim. Yani artık belki de hani körü körüne bağlandığım veya görmezden geldiğim, bildiğim şeylerle ilgili artık bu duraklama durumundan çıkmak istiyorum. Bu ilişki için gerçekten mücadele edeceğini, ilişkinin hakkını koruyacağını. Bakın dış olası etkenlerin ilişkinize etkisi olabilir veya siz biliniyorsanız da bilinmiyorsanız da o insanın etrafında, çevresinde ya da yakınlarında onun aklını karıştıran kişilerle ilgili bir mücadele edecek. İlişkinizin haklarını savunacak, koruyup kollayacağı bir durum görünüyor. Bununla birlikte biraz minik minik eylemler var ama en azından e, bu eylem hani niyetinde zaten yaşama istekleri belli ya, hani yaşamak istedi. Bunlarla ilgili evet bu zaferi kazanacağız. Yani bu yolda birlikte ilerleyeceğinizi, artı gerçekten savaşacağını, karşısına çıkan tüm zorlukları aşma niyeti içerisinde olduğuna dair bir durum var. Yani buradaki e, olay sadece şu, bu biraz yani böyle yavaş yavaş ilerleyebilir. Bakın adalet, bu insan aslında geçmişte yapılan haksızlıklar ya da sizin lehinize, ilişkinizin lehine olacak sonuçlar getirebilir. Yine dengedir, uyumdur. Gerçekten adil olmak, başarıyı elde etmek. İlişkide bak ben hani senin için savaşıyorum ve senin haklarında, ilişkimizin haklarında kendimden dahi her şeyden koruyup koruyup gözetleyeceğim dediği durum var. Biraz zorluklar var arkadaşlar. Bu zorluklar psikolojik olarak, fiziksel olarak veya üçüncü kişilerle ilgili de Ee, biraz böyle e, nasıl diyeyim, engel gibi, e, başarısızlık gibi olabilir. Kimi arkadaşlarımız arasında e, uzak ülkeler, farklı şehirlerde yaşama, aranızdaki mesafeler, bir takım farklılıklar, yani kültürel farklılıklar, yaş farklılıklarından kaynaklı olarak da bir sıkıntı oluşabilir ama bunu çok öyle sorun yapmıyor çünkü çözümünü bulacak. Çünkü gerçekten hedefi zaten net olarak belli bu insanın, yani hangi yöne gideceğini çok iyi biliyor. Artı telafi edeceğiz. Sizin gönlünüzü alacak. Kaybolan günlerinizin, aylarınızın, yıllarınızı gerçekten telafi edecek ve bir kutlama, bir sevinç yaşanacak. Ama bununla ilgili de bazı fırtınalar. Mesela nedir? Ee, biraz şu korku, kaygı demiştim ya. Hani e, kendi iç dünyasındaki başaramama ya da e, hani bir adım atıp da ilişkiye dair bir karara varıp da sonra sizi tekrar bir karmaşaya sürükleme korkusu var. Ama ne olursa olsun bu insanın sizinle ilgili gerçekten daha olgun, daha şefkatli, daha iyimser duygulara gireceğini de söyleyebilirim. Ha şunu söyleyeyim. Böyle dört dörtlük mükemmel bir durum mu var? Hayır. Olumsuzluklar da var ama olumlu enerji daha çok. Onu söyleyeyim. Yani en azından bakın gerçekten kişinin düşüncesi, enerjisi, niyeti, ne yapacağına dair enerjilerin birçoğu aynı. Böyle bir durum var. Ee, biraz böyle hani biraz da kolektif olduğu için açıkçası şimdi herkes aynı şeyi birebir yaşamaz. Ee, burada e, çoğunluk olarak söylüyorum, ufak tefek pürüzler ve engeller var. Bu maddi olarak da başka kişilerin etkisi olarak da. Bunlar belki biraz aklınızdaki insan için sorun olabilir ama e, en azından savaşacak, mücadele edecek. Bu enerji de çok yoğun diyebilirim. Yani tabii ki durduk yere mi sizi kaybetmek istemiyor? İlla ki sizin kendinizi net olarak belki kendinizi geri çektiniz. Bence ben bunu hep söylüyorum. Yani bir ilişkide eğer sürekli almaktan çok veriyorsanız veya gerçekten dengeyi kuramıyorsanız o ilişkinin sonu zaten hüsran oluyor arkadaşlar. Yani siz de artık ben sürekli vermekten yoruldum, hani veriyorum ama hiçbir sonuca varamıyorum noktasındaysanız birçoğu arkadaşımız belki gerçekten kendini geri çekmesiyle kararlarınızın arkasında durarak bu kişideki o farkındalığı da e, oluşturmuş olabilirsiniz. Böyle bir durumda var. Hadi bakalım son olarak da sizler e, bu ilişkide her zaman tabii ki bunu soruyoruz. En azından e, böyle tamamlandığını hissediyorum. Bu durumda sizin aklınızdaki kişiyle ilgili ve kendinizle ilgili de bu ilişkiye dair bilmeniz, almanız gereken nedir bakalım? Memnuniyet, bağımlılıklar, yapıcı bencillik, şımarıklık. Şimdi bir kart daha alacağım buraya.
Evet, kartı bulursam alacağım, bir saniye. Evet, bir de şunlardan alalım. Şimdi arkadaşlar bakın, e, ilişkinizde aklınızdaki insanla gerçekten bir memnuniyet yaşayacağınız, gösterdiğiniz çabaların, emeklerin karşılığını alacağınız bir durum var. Yeter ki bunu fark etmeniz gereken bir durum içine girmelisiniz. Yani hani burada ben e, bir emek verdim, çaba gösterdim ama neden e, hedeflerime ulaşamıyorum ya da istediğimi e, alamıyorum gibi duygular yaşıyorsanız biraz bakın bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Yani aranızda hani e, takıntı haline getirdiğiniz veya gerçekten böyle e, olayları, meseleleri çok kafanıza takıyor ya da enerjinizi bu insan üzerine çok fazla yoğunlaştırıyor olabilirsiniz. Her ne olursa olsun bir şöyle kendinize şunu sorgulamalısınız. Yani gerçekten ben bu insanla her şeyini kabul edip mutlu muyum? Yani burada mutsuzluğa da mı razı oluyorsunuz? Yoksa onu gerçekten sevdiğiniz için mi ona bağımlısınız? Bunu biraz sorgulamanız gerekiyor. Bakın yapıcı bencillik, başkalarıyla sevgi alışverişin, ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Az önce tam hani alma verme dengesi demiştik ya, bununla ilgili çok doğru. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Yani böyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten önce ben demeyi öğrenmeniz gereken bir mesele. Bir saniye arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada şımarıklık, yani e, insan kendi hayatından da bir şeyleri israf etmemeli diyor. Her ne olursa olsun kendi olaylarda yaşadığınız olaylara aslında artılara odaklanmanız ve olgun kararlar almanız gerektiğini söylüyor. Yani buradaki şımarıklık, hani bak sen çok seviliyorsun da şımarıklık yapıyorsun, daha fazlasını istiyorsun olayı değil. İnsanın gerçekten sürekli birine bir şeyleri vermesi, dengeyi kuramaması, kendi hayatınızdan da verdiğiniz şeyler sizin hayatınızda bir israf, gerçekten bir hak olayına giriyor. Yani burada diyor ki kısacası arkadaşlar, siz hedeflerinize, yani bu ilişki için elinizden geleni yaptıysanız zaten hedeflerinize ulaşacaksınız. Bunun için Yaradan'a teşekkür etmeniz, muhtaçlara yardım etmeniz gerekiyor. Mutlu olduğunuzda mutlu etmeniz gerekiyor. Ve bununla birlikte dediğim gibi bağımlılıklardan kurtulmanız, bu düşünce de olabilir. Kişiye olan bağımlılık ve birazcık da ben deyin. Yani hani benim haklarım da var, benim isteklerim de var. Sadece o insanı kaybetmemek için, bu ilişkiye dair özellikle kaybetmemek için kendi haklarınızı ihlal etmeyin lütfen. Evet, hadi bakalım. Peki aklınızdaki kişinin niyetine bağlı olarak sizin almanız gereken, bilmeniz gereken yine nedir?
Ciddiyet zamanı. Ciddiyet adımları alacaksın, şartı sınırını koru. Wow. Gittikçe güçleniyorsun, şartı önce kendini sev. Affetme zamanı. İçindeki kin, öfke ve çaresizlik gibi zararlı duygulara veda ediyorsun. Şartı yaşanılanları kendini ve onu affetmelisin. Ve son kart, aşk ve sağlık kapında. Şartı ne olursa olsun vazgeçme diyor. O kadar uyumlu geldi ki değil mi arkadaşlar e, tarotla, deminki enerjilerle. Bu insan zaten bakın ciddi adımlar atacak. Ama önce kendinizi sevmeniz, önce kendinizi affetmeniz, içinizde ona karşı ya da kendinize kızdığınız öfke, çaresizlik, bu zararlı duygulara bir veda edin. Çünkü gerçekten şifalanacağınız bir süreç olacak. Ve e, burada hani aşk ve sağlık, hani sizin psikolojinizi, duygularınızı alt üst eden her şeyde bir şifalanma durumu e, olacak ve gerçekten hissettiğiniz duygulara dair, tabii ki herkes için değil, ne olursa olsun vazgeçme diyor. Arkadaşlar biraz zamana bırakın. Şu an biraz genel enerjilerde de sıkıntılar var biliyorsunuz ki. Astroloji ile ilgili bilgim yok. Ama e, tabii ki onun etkilerinde birçoğumuz yaşıyoruz. Çok olumsuzu çekmemek gerekiyor. İlla kötü şeyler oluyor diye. Ne olursa olsun inanın, ne kadar olumlu düşünürseniz o kadar onu yaşarsınız. Yani biri size bak sen şunu şunu yaşayacaksın. Şu senin başına gelecek, kayıp yaşayacaksın, şu ölecek veya ne bileyim ayrılacaksın. Bunları yani çok hani net söylemek, kesin söylemek benim de zaten cidden çok doğru bulmuyorum. Herkesin bakış açısı farklı ama hani böyle şeylerle karşılaştığınızda da çok fazla kalkıp da ya ben bunu mu yaşayacağım deyip bilincinizde bunu kodlamayın. Bunlar hep bir kodlamadır. Ne olursa olsun her şeyin iyisini, hayırlısını istemek ve olumlu düşünmek inanın ki hayatınıza zaten her daim güzelliği getirir. Sizleri çok seviyorum. Tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Olumsuz olanları ve size uymayanları sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Çok öpüyorum. Hoşça kalın diliyorum.